Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün biraz erken geldim işten. Ee, şimdi akşam yemeği yapacağım. Daha doğrusu kahvaltılık tarzı hazırlayacağım. E, ondan sonra e, tatlı yapacağım. Oğlum benden kek istedi. Tatlı yapacağım ve bu tabakları almıştım. Şimdi öncelikle bunları açıp yıkayacağım. Ondan sonra e, tatlımızı yaparım. On, o yüzden öncelikle bunları ben bir yıkayayım, kaldırayım. Bunlar e, geçen gün demiştim bir videomda indirimli bir mağaza vardı. Yine oradan aldım bunları. Şu kek kalıbım bunun e, bir büyüğü var ama küçüğü lazım bana. Şunları da zaten A yüz bir'den almıştım. Pizza tabağı ve böyle bir tabak. Benim şundan vardı, siyahından kırıldı. Şöyle ben kameramı falan yerleştireyim. Bunları alayım böyle hemen bir yıkama işlemi yapayım. Evet, şöyle yaklaştırayım ben kameramı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün erken geldiğim için e, önce hemen şu işlerimi toparlayayım. Evet. Böyle hemen plastik içini çıkarayım. Tozlanmıştır, kirli değil de illa tozlanmıştır. Hemen yıkayalım elimizden. Şöyle. Bunlar güzel oluyor. Küçük olduğu için daha az malzemeyle daha güzel. Bir tane var bende büyük. Büyük olduğu için de onu her şeyde kullanamıyorum. Çünkü biz üç kişi olduğumuz için bize fazla geliyor. Tamam. Şöyle. Şu tabağımızı da alalım. Bunun beyazı dediğim gibi kırılmıştı. Ben tekrar siyahını aldım bu sefer. Bunlar güzel oluyor böyle şeylerde, hamur işinde falan. Şöyle hemen koyalım. Şunu da pizza tabağı olarak aldım.
Hazırlayalım bunu. Şöyle bir sütünü koyalım. Sütünü koydum. Bir litre süt koydum zaten. Burada yüz milim şeker. Hemen çok koyu da istemiyorum. Cıvık dolmasın, ona göre koyacağım. En son lablesiyle tereyağını koyacağım. iki, üç. Evet. Bunu güzelce bir karıştıralım. Ziyan olmasın. Şöyle hemen hızlı bir şekilde yapalım. En son üzerine nar suyunu sıktım zaten ben. Hemen ona bir muhallebi yaparız. Narlı yaparız, renkli olsun. Şöyle. Evet. Bakalım şöyle bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Olmadı kalan yerlere de aralara sıkıştırırız parçalardan. Şöyle hemen alt kısmı alalım. Şöyle dibe doğru vereyim, dik dursun. Yumuşadıkça devrilecek diye korkuyorum. Şöyle. Evet, şunları da bunun içinde değerlendirelim. Şu kısımları koyalım. Bence bunu... Evet. Arkadaşlar benim telefon yine kapanmış. Çekiyordu. Herhalde zaman ayarlayıcıya ayarlamışım. Yine çekiyordu. Şu içindekiler, şunun parçaları. Altına bir, bir şey kedi dili dizdik. Üstüne muhallebi koyduk. Tekrar ortasına kedi dilini dizdim. Tekrar üzerine muhallebiyi koydum. Şimdi gideceğim nar suyuna tekrar bir muhallebi yapacağım arkadaşlar. Gideyim arkadaşlar, bunu ben kenara alayım. Şimdi diğer şey yapalım. Bunun içine ne, ne koyacağız? Nar suyumuz var burada. Onu boşaltacağım. Şurada iki kaşık değil de bir buçuk kaşık da nişasta koyacağım. Hatta fazla gelir. Kaşığın ucuyla şöyle koyayım. Burada hatta kalan sütümüz var. Bence bunu da değerlendirelim. Şöyle süzerek ziyan olmasın. Az.
Sadece üzeri için yapacağız bunu. Böyle. Duruma göre eğer yeterli gelmezse sütlü gibi değil, biraz küçük. Şekerimizi de koyalım. Böyle. Nar suyu biraz ekşi olacağı için. Evet. Şimdi ben bunu gidip götüreyim. Bir karıştırayım böyle. Evet arkadaşlar, muhallebiyi yaptık. Yalnız e, size söyleyeyim, söyleyeceğim. Nar suyu yeterince e, renk vermiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bende gıda boyası vardı. Gıda boyasını kullandım. Yani nar suyu yeterince renk vermiyor. Size de söyleyeyim yani, bilginiz olsun sizin de. Hani benim gibi, ben ilk defa yaptım çünkü. Hani mantık yürüttüm. Vişne suyu veriyorsa nar suyuna da olabilir diye düşündüm ama hmm, maalesef yeterince renk vermedi. Evet arkadaşlar, şu kısımları şöyle bastırırsak bence, bakın şöyle yakından göstereceğim. Şöyle. Evet. Bunu ben koyayım şimdi, soğumaya gitsin. Şuraları fazla bastırmıyorum. Çünkü taşar diye korkuyorum. Bunlar çok yumuşak olduğu için biraz yüksek kalsın. Böyle bu birkaç saat dolapta beklesin. Zaten yemek yedik falan derken saat dokuzu geçer. O zaman zarfında da bu soğumuş olur bence. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu da bir süsleme yaparım. Ondan sonra tekrar çekerim. Peynir, maydanoz koydum içine. Üç tane de yumurta kırayım. Bunu bizimkiler seviyor. Şöyle ayıralım. Şöyle. Evet. İçerisine az yağ koyacağım ben. Şöyle. Peynir tuzlu olduğu için biraz tuzunu eksik koyacağım. Fazla koymayacağım. Tuzlu olmasın. Şöyle biraz süt ekleyeceğim buna ben. Şöyle yarım bir de karbonat ekleyeceğim ona ben. Kabartma tozu. Böyle yarım vardı zaten kabartma tozum. Şunu da ekleyeceğim. Da şu çatalımı da alayım şöyle. dört, dört kaşık un koydum. Yetmezse eğer, kıvam almazsa tekrar koyacağım içerisine.
Evet, ben bunu götüreyim. Kameramı da oraya götüreceğim. Bir az bir miktar yağ koydum ben altına bunun. Böyle. Şöyle hemen bir buçuk kepçe kadar hemen koyalım. Şöyle gezdirelim. Çok ince de olmasın, kalın da olmasın. Bu krep gibi değil. Çünkü böyle altı kısık olacak. Kısık ateşte. Evet. Şimdi bunu çevireceğiz. Biraz pişsin. İki taraflı hemen halledelim. Bunu da alalım. Götürelim. Evet, şimdi yeşilliklerimizi de yıkayalım. Evet, domatesimizi, salatalığımızı da aldık. Şöyle ben güzelce bir soyayım şu yanlardan. Bu işlem de tamam. Keselim şöyle. Yeter bu bize. Benim yaptığım zeytin yapmıştım, kırmıştım. Bunları da götürüp koyalım şimdi. Koydum. Şimdi pekmez koyacağım içerisine. Tahin pekmez yapayım. Bunu eşim seviyor. Böyle bu pekmez de köyden gelmişti. Annem yollamış. Şöyle karıştırayım ben bunu bir.
Ben aslında böyle şeyler yemiyorum, böyle tatlı türü. Bunu mesela sevmiyorum. Ama tabii yiyene de mani olmuyoruz. Hazırlıyoruz böyle. Şöyle karıştırayım. Ben tatlı türlerini dolaba koymuyorum, buzdolabına. Çünkü orada şey oluyor, donuyor. Böyle dışarıda bir köşeye koyuyorum. Reçel olsun, bal olsun, bu pekmez falan olsun. Böyle koyayım. Bunu da kaldıralım. Bu da kışın yap, yazın yaptığım acı sos. Açalım bir tane bakalım. Daha açalım. Şöyle. Evet. Bunu çok seviyoruz biz yine. Bunları da hatta ben koyayım kenara. Şöyle. Şöyle. Buranın gelirler nasıl olsa şimdi. Oğlum zaten evde de. Eşim gelir birazdan. Yerim burası da eşimin yeri. Bizde öyledir. Herkesin yeri belli olduğu için kimse kimsenin yerine oturmaz. Hatta oturan olursa da kalkar mısın yerinden der. Evet, peçetelerimizi de getirdik. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Şöyle hazırladıklarım bunlar. Evet, bugün geldik işten erken. Böyle bir şey çıkarttık ortaya. Evet, geldiler. Yemeğimiz de geldi. Sıcak ekmek yapmış eşim. Tamam, hadi anneciğim. Sana bu sefer bu bardakla da şey yaptım.
Yo iyi.
Değil mi? Ya afiyet olsun. Gel oğlum. Hadi ellerini yıka gel bebeğim. Anneciğim hadi. Geç. Hadi afiyet olsun. Böyle tatlımın üzerini süsledim. Portakal dilimledim. Üzerlerine nar koydum bu şekilde. Şunun rengine bakar mısınız? Çok tatlı bir rengi olmadı mı? Bence de. Şimdi henüz daha kesmeyeceğim. Bir saat daha beklesin. Ondan sonra keseceğim. Keserken de ben sizlere bunu göstereceğim. Ben bunun rengini çok beğendim. Şöyle, şöyle bakın. Tam şey olmamış. Biraz daha bekleyelim. Ondan sonra keselim. Şimdi şunu bir açalım bakalım nasıl oldu. Ben de merak ediyorum. İnşallah dağılmaz diye düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta onu bir tabağın içinde açalım. Şöyle. Şöyle büyük bir kap alalım. Şöyle yapalım. Evet. Şunun içine koyalım. Oldu şu. Hoş geldin. Evet, dağılmadı. Selim. Şöyle alalım bunu hemen. Evet, şöyle yakından da göstereyim size. Rengi çok güzel olmuş. Durdukça daha da güzel olmuş rengi. Şöyle bir çay dolduralım yanına.
Şimdi ben bir çay doldurayım. Bunları servis edeyim. Şöyle koyalım. Çatallarımızı da yanına. Evet, çayımızı doldurduk şimdi. Kekin tadına bakacağız. Eşim baktı, güzel olduğunu söyledi. Ben henüz bakmadım. Evet arkadaşlar, burada videomu sonlandırıyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.